Yalnızlık sana ne hissettiriyor bu hikayeden sonra? Zaten korkarım diyordun.
Evet evet, böyle yani tabii ki.
Böylesi de çok korkunç değil mi?
Ya kim korkmaz ki yani, insan hani böyle yalnızlıktan korkar yani.
Kim korkmaz yalnızlıktan? En münzevi insan bile değil mi?
Tabii ki yani şu başımıza gelen bazı felaketlerde bile öyle hissetmiyor muyuz? Yani depremlerde, işte salgında, Covid'de yalnız kaldığımızda yani o zaman işte o yalnızlığın çıplak ve acı yüzüyle tak diye kalıveriyorsun. Ben hepsinde yalnızdım. Yani kedim vardı.
Şati, Şati.
Şati'ydi, evet, rahmetli canım kızım. Bu o seçtiğim yalnızlık değil yani, o zamanlarda tak diye bilme yani çok garip bir yalnızlıkla yüzleştik ve hepimiz bundan korktuk, korkuyoruz, korkarız da, insanız yani, neyle savaşacağız ki bu?
Ha. Kimi zaman yalnızlık güzel bir seçim tabii. Seçilmişse, daha demin de konuştuk, güzel oluyor ama merak ediyorum. Senin sevdiklerin tarafından yalnız bırakıldın mı? Yani Sevgi Hanım'dan hareketle bırakıldın mı?
Bırakıldım, bırakıldım ama artık onları sevmiyorum.
Sen de vedalaşabiliyorsun galiba kolayca.
Tabii.
Yani bir benzerlik var aranızda, evet.
Çünkü benim yalnız bırakılmalarım hayatıma devam etme biçimim ve yani benim duruşumu çok etkileyen şeylerdi. Oralarda beni yalnız bırakanlar sonrasında da olmasınlardı ve artık yoklar.
Bak ne kadar kibarım, hiç üstüne gitmiyorum bu konunun. <laughs> Uzaklaşmak istediğinde Burgazada'ya gittiğin dönemler varmış.
Evet.
Burgaz düşkünüsün.
Evet.
Uzaklaşmak ve yalnızlaşmak aynı şeyler mi? İnsan uzaklaşarak kafasındakilerden, kalbindekilerden de uzaklaşabiliyor mu? Yani vapura atlayıp 1 saat 15 dakika gittiğin zaman geride bırakabiliyor musun?
Aslında uzaklaştığımda yakınlaşmış oluyorum. Tam tersi. <laughs> Yani ben kendime yakınlaşmak için uzaklaşıyorum.
Ha, tamam. Kendime doğru uzaklaşıyorum diyorsun.
Evet, ben kitaplarımla ve gidiyorum ve orada özellikle Covid döneminde o hani cumadan pazartesiye kapanıyorduk ya, ben oralarda gidiyordum.
Evet. Ha.
Uzaklaşıyordum ama kendime çok yakınlaşıyordum. Sıkça yazıyordum, okuyordum.
Sevgi Soysal'a babası Sipsi diyormuş ya.
Ya tatlı, evet.
Çok tatlı, düdük manasında. Halil Ergün sana ne diyordu?
Şati diyordu işte, Şati Filli, Şati Filli.
Şatil, Şatilli, Şatirifilli mi diyordu?
Şati Filli diyordu.
Şatifilli.
Kısaca da Şati'ydi o. İşte kedimin adı da orada.
Şati. Hmm. Ne demek o?
Yani işte birazcık Ferhunde'den yola çıkarak tabii diyordu ama yani biraz hafif fingirdek tabii.
Hafif oynak, ha, fingirdek oynak falan.
<laughs> Ama iyi tatlı anlamda yani.
Tamam, orada tabii şey var, ironi var, evet.
Aldım kabul yani. <laughs> Tabii.
Peki yakın zamanda kaybettin Şati'yi, değil mi?
Evet, evet.
Nasıldı, yokluğuyla nasıl baş ettin? Yeni bir tane mi aldın?
Ya baş edemedim. O hala baş edemediğim, hayatımdaki en büyük, en
Ne demek?
Şey fena duygu. Yani bir sürü kayıplar yaşadım, kaç yaşındayım.
Yaşadın mı? Yaşadın mı büyük kayıplar?
Yani yaşadım dedemi, teyzemi, bir sürü sevdiklerimi kaybettim ama böyle değil.
Hmm.
Ben hiç bu kadar büyük bir acı yaşamamışım. Evladım yani o bir ay sonra 18 olacaktı ve biz 2,5 aylıktan beri ve her yerde, özellikle son yıllarında yani her yerde turnelere, yani sete, yani şehir dışına gidiyorsam tabii ki götürüyordum.
Kaç yaşındaydı Şate? Oo, çok çok iyi bak. Geliyordu seninle birlikte.
Yani o hayvan almayan, evcil hayvan almayan otele zaten gitmiyorum. Yol arkadaşımdı. Çok neyse ki yani biz, eşim de ben de çok hayvan severiz. Onun da 2 kedisi var şimdi benim olan. Şati'den sonra o bana çok teklif etti. Hadi bak şurada şöyle bir kedi var. Hadi onu evlat edin, hadi alalım hayatımıza. Ben de böyle bir yara bandı gibi şey yapmak istemedim yani Şati'nin üstüne.
Haklısın. İnsan düşünürken bile kötü hissediyor değil mi kendini?
Reddettim bir süre. Evet, evet yani o öyle bir şey kendinden tabii ki gelecek.
Ama onun bir süresi var. O Evet.
Ayrıca zaten yani şu aralar yani zaten ne kadar çocuğa yuva yapabiliyorsak çevremizde.
Evet, yapmamız lazım.
Sonra bir fotoğraf attı, bak böyle bir çocuk var diye, ayağına dolanmış, daha bir aylık bile değil, bir tekir. Getireyim mi bunu eve dedi. Çabuk getir dedim. <laughs> Girdi hayatımıza.
Peki biraz aşk üstüne konuşalım. Eşinden de bahsettin. Sevgi Soysal 3 kere aşık olmuş. 3 kez evlenmiş. İnsan kaç kere aşık olur Deniz? Sen ilk aşkını hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum tabii. Yani adına aşk dediğimiz o ilk heyecanlanma duygusunu.
Evet, onun adını bir tek sen koyabilirsin. Aşk diyorsan aşktır. O kadar.
Tabii tabii yani o ilk karşı cinse karşı hissettiğin ilk kıpırtı yani.
Bitmiştir. Evet.
Tabii ki hatırlıyorum.
Kelebeklerin ilk uçuşması bu.
Bence insan sınırsız aşık olabilir yani bununla ilgili böyle şey büyükçü ay hayatı öyle bir şey yok.
Olabilir değil mi? Bir sınır koymayalım yani. Evet.
Tabii ki sınır koymayalım. Yani bu hayatın sana ne verdiğiyle, ne aldığıyla, nereye gittiğiyle, hayatı yaşayış biçiminle sınırsız aşık olabilirsin.
Evet. Değişen koşullar, insanın dönüşmesi.
Tabii ki. Aşkı hayatının neresine koyduğunla, ona ne kadar alan verdiğinle, ne kadar çabuk tükettiğinle, bir sürü şeyle alakalı.
Evet. Evet. Çünkü kabul edelim hayatın bütününü kapsamıyor aşk maşk.
Tabii tabii tabii, %100.
Sevgili, eş.
Tabii tabii. Dönüşüyor, değişiyor, güzelleşiyor.
Hatta çocuklar.
Tabii.
Evet. Peki şeyle Bilgehan'la, eşinle Bilgehan Baykal'la nasıl tanıştınız?
Bir yemekte tanıştık ama aslında sevgili Zuzu, Zuhal Olcay. <laughs> Evet, yani bana 2 sene öncesinden 2020'de ondan bahsetmişti.
Evet, sizi tanıştırdı değil mi?
Onun damadının en yakın arkadaşlarından biri. Ya bir çocuk var ya aslında ne kadar uyarsınız bak falan diye. Benim de hiç işim olmaz böyle, ne alaka dedim Zuzu yani hiç.
Öteledim hiç öyle bir, yani ne münasebet dedim, ayrıca o dedim yani böyle şey gibi dedim yani öyle eski usul hiç olacak bir şey, gülerim ben dedim, öyle şey olur mu?
Görücü Yapacaksa Zuhal Olcay yapsın ama.
<laughs> Evet, bir taraftan da yani Zuzu bunu diyorsa yani beni bilir yani hani neyi sevip neyi seveceğimi, bir de o bilir ya hani artık üzülmemi istemiyorsa yani beni ağırlayacak hayatta, yani bana iyi gelecek, beni konforlu hissettirecek bir ruh aradığımı da biliyor.
<laughs> Tabii tabii. Evet. Bazı şeyleri düşünmüş, halletmiştir de söylüyordur diyorsun, değil mi?
Evet. Sonra 2 sene sonra yani artık biz bir yemekte Zuzu arkadaşlarımız falan, bak dedi üst masada kim var dedi. O da o sırada oturuyordu Arnavutköy'de, yani yanının yanında bir yerde oturuyordu. Oranın sahibinin de işte yani Zuzu'nun damadının da yakın arkadaşı ama onun da haberi yok. Gelsinler mi kahveye dedi. Yani bizim masa ya gelsinler ne olacak ki dedim, hiç alakam yok çünkü sıfır yani ve çok rahatım hiç. Geldiler. <laughs> Kahve içtik beraber.
Ve bir daha gitmediler.
Sonra bir yemek yedik ve gerçekten de Zuzu doğru tahmin etmiş yani.
Bu Zuzu Kod isimli Zuhal Olcay'ın hayatındaki yerinden de bahsedelim.
Zuhal.
Çok yakınsınız biliyorum.
Evet, çok seviyorum onu.
Çok.
Sonra nikah şahidimiz oldu çünkü yani o olmasında kim olsundu.
Ne cesaret, evet. Nikah şahitliği zor iştir.
Ama yani o tanıştırdı bizi yani tabii.
Evet.
Çok kıymetli Zuzu benim için çünkü yani her oyuncunun yani kadın erkek kendi hemcinsi çok hayranlık duyduğu bir üst nesli vardır ya. Benim için o Zuhal Olcay'dı.
Bence olmalıdır. Yoksa da edinsinler.
Tabii. Tabii yani böyle her şeyiyle çok beğendiğim bir kadındı okurken de yani işte çok güzel, çok duruşlu, çok omurgalı, çok iyi şarkı söylüyor, çok iyi oyuncu yani her anlamda ne kadar böyle hayranlıklı. Sonra biz İffet'te 2011 yılında beraber oynadık ve ben yani pek oynayamadım onu seyretmekten ve hayranlığımdan. <laughs>
Peki sana son sorum. Biraz Duygu Asena'dan konuşalım. Çok önemsediğini biliyorum. Sevgi Soysal'dan bir anlamda bayrağı devralmış birisidir Duygu Asena.
Evet, evet.
Sende çok büyük bir etkisi olduğunu biliyoruz. Neden?
Bir sürü nedenden yani ben
Zuhal'le de bundan bahsetmiştik. Duygu Asena'dan senle de bahsetmiş olalım.
evet, evet. Yani Zuzu'yu izlerken o programı ben hemen yani Duygu Asena ile ilgili bir hani araştırma falan da yaptığım için hani çünkü bir işte aslında Özgürsün dizisinde ondan etkilenen bir kadını oynadığım için onun ayrıntılarını da yani Sevgi Soysal'ın çok bilmiyordum hayat ayrıntısını ama Duygu'nun daha çok bildiğim için çok öncesinden şey yapmıştım.
Çember kapansın. Tabii. Evet.
Bir de zaten Zuzu'yla çok... Bir de Zuzu aslında Özgürsün'de Duygu Asena'yı oynadı.
Evet.
O yüzden bir de o kadar güzel benzettiler falan, çok tatlı bir anı kaldı. Ya, Duygu Asena ben yani o ilk gençliğimde ortaokulda okuyup böyle altını çize çize beni derinden etkileyen Kadın yazarlardan biri. Yani gazeteci kimliği, duruşu, o kadınca hayat hikayesi, o yani döneminin yani bu kadar bayrak taşıyanlarından biri olması tabii ki genç ve biraz anarşist ruhlu bir kadın olarak seni çok tetikliyor ve kahramanın olmaya aday oluyor.
Evet. Bir tür rol modeli dönüşüyor değil mi?
Evet, evet, evet. Yani kıymetlimdir.
Bugün de adının çok hoş bir biçimde yaşatıldığını biliyor olmak insanı mutlu ediyor.
Çok.
Biliyorsun şeyi var, roman ödülü var.
Ne güzel yani hiç aklıma gelmezdi.
Duygu Asena
Büyüyeceğim, onunla ilgili böyle oturacağız bir programda, bir tiyatrocuyla onu konuşacağız falan. Ne kıymetli hayat. Bak işte babaannemin dediği gibi şükredecek ne çok şey.
çok, çok, çok.
Şu an bile şükretmeye değer. Yani.
Duygu Asena roman ödülünü kazanan kadın yazarları takip etme şansın oluyor mu? Olağanüstü, olağanüstü şeyler.
Aa, hemen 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 araştıracağım.
Lütfen hepsini yani çok iyi yazarlar var.
Hemen araştıracağım.
Arlin Çiçekçi, Irmak Zileli çok çok önemli şeyler kazandı kadın. Orada da şeyi devam ediyor yani çok önemli bir, hala hizmeti devam ediyor yani oradaki mücadelesi devam ediyor.
Hmm. Değil mi?
Onu da almış olduk sevgiyle, saygıyla.
Evet.